Kurulduğu günden bu yana yenilikçi ve teknolojik yaklaşımıyla büyük çaba ve gayret sarf eden Akalp Çiftliği'nde tamamı yüksek kaliteli olan simental, Danimarka kırmızısı inekler ve Saanen keçisi ırkıyla hayvancılık yapılmaktadır. Süt ve süt ürünleri üretiminde hizmet veren Akalp Çiftliği gıda sektörüne büyük katkı sağlamaktadır. Kendi enerjisini kendisi üreten doğa dostu çiftliğimiz üç yüz dört kilowatt gücünde güneş enerji sistemlerine sahiptir. Büyükbaş ve küçükbaş çiftliğimiz hastalıktan ari olup Avrupa Birliği standartlarında onaylı süt belgelidir. Çiftliğimizde bulunan tüm hayvanlarımız doğal olarak yaptığımız kendi yemimizle beslenmektedir. Çiftliğimizde bulunan büyükbaş hayvanlarımız büyük bir özenle yurt dışından seçilen damızlık tohumlarıyla kaliteli bir sürü oluşturulmuştur. Hayvanlarımızın tüm aşılama ve sağlık kontrolleri veteriner hekimimiz tarafından yapılmakta olup hastalık öncesi koruyucu hekim kuralları uygulanmaktadır. Son teknolojiyle donatılmış on dört bin metrekare alan üzerine kurulu tesisimizde yem fabrikası, büyükbaş ve küçükbaş ahırlar, ileri teknolojiye sahip sağım sistemi, süt üretim merkezi ile güneş enerji sistemleri projelerimiz mevcuttur. El değmeden sağılan ineklerimizin kaliteli sütleri Akalp Çiftliği markalı ürünlere dönüşmek amacıyla çiftliğimiz içerisinde bulunan süt işleme tesisimize direkt yer altından kapalı sistemle mandıramıza ulaşmaktadır. Üretime alınan sütlerimiz alanında uzman teknik kadromuzla laboratuvarlarımızda analizleri yapıldıktan sonra işlenerek üretim yapılmaktadır. Tesisimizde giriş kontrollü hijyen her alanda sağlanmaktadır. Akalp Çiftliği olarak bize emanet ettiğiniz sağlığınızı ciddiyet ve güvenle ileri nesillere taşıyoruz. Ürünlerimizin hiçbir aşamasında doğallığa aykırı herhangi bir unsur, katkı maddesi, koruyucu kullanmıyoruz ve peynirlerimizi tamamen şirden mayasıyla mayalıyoruz. Akalp Çiftliği olarak üretmiş olduğumuz yüzden fazla ürünü kendi şubemizde, web sitemizde, sanal pazar yerlerinde ve birçok markette siz tüketicilerimizin ilgisine sunmaktayız. Diğer taraftan Akalp Çiftliği olarak yöresel ürünlerimizi nesillere aktarma gayretindeyiz. Odun ateşinde hazırlanan Maraş kelle paça, doğal tam buğday unundan yapılmış ev mantısı, değirmen bulgurundan yapılmış içli köfte ve zeytinyağlı çeşitleriyle katkı ve koruyucu kullanılmadan siz değerli tüketicilerimize sunulmaktadır. Gelenekten geleceğe sevgiyle Akalp Çiftliği.